Sen beni sokaklardan say. Sen beni sokaklardan say.
Sen Beni Sokaklardan Sayın yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Servet. Bugün sizlerle bir portfolyo nasıl olmalı veya nasıl olmamalı üzerine konuşuyoruz. Portfolyo bildiğiniz gibi aslında birçok sanat kurumunda, okul seçmesinde veya galerilerle, müzelerle yapılan yazışmalarda olmazsa olmaz bir belge. Dolayısıyla bugün A'dan Z'ye bir portfolyo ile ilgili konuşmak üzere buradayız. Hazırsanız videoya başlayalım. Portfolyonun ne demek olduğuyla başlamak istiyorum. Portfolyo iki kelimeden oluşuyor. Portare'den gelen porta ve folio kelimelerinden. Bu iki kelime de İtalyanca. Porta taşımak, portare'den gelen porta taşımak demek. Folio da yaprak veya kağıt anlamına geliyor. Birleştirince kağıt taşımak gibi bir anlamı çıkıyor kelimenin. Portfolyonun ilk olarak ne zaman kullanıldığını bilmemekle beraber 18. yüzyıla kadar gittiğini görüyoruz bu belgenin. Özellikle o dönem sanatçılar soylulara kendi işlerini göstermek için işlerini veya eskizlerini yanlarında taşıyorlar. Dolayısıyla kağıt taşımak fiili üzerinden portfolyo kelimesi doğuyor. Bugün de aslında yaptığımız çok farklı bir şey değil. Yani ilgili kuruma, ilgili kişiye ne yapıyoruz? Aslında bir kürasyon yapıyoruz kendi işlerimizden ve bakın bu işler, bu belge beni temsil ediyor diyoruz. Bu bağlamda da günümüzde iki tip portfolyo var. Birincisi dijital portfolyo dediğimiz portfolyo tipi. Burada web sitelerini ya da Behance gibi online platformları kullanarak aslında oluşturduğumuz portfolyolar var. İkinci tip portfolyolarsa daha çok baskı alabileceğimiz Word ya da PDF formatındaki portfolyolar. Peki bu portfolyo türlerinden biz hangisini hazırlamalıyız? Açıkçası ben bu videoda size balık vermeyeceğim, balık tutmayı öğreteceğim. Dolayısıyla karar sizin. Şimdi bu iki tip belgeye geçmeden önce, yani dijital mi yoksa baskı alınabilir mi vesaireye geçmeden önce şunu mutlaka aklınızda tutmanızı istiyorum. Portfolyo dediğimiz belge bir bilgi belgesi. Yani karşımızdaki, burada net olalım, karşımızdaki kişiye biz kendimizle ilgili, kendi sanatsal üretimimizle ilgili veya yaptığımız iş her neyse, mimarlık, grafik tasarım, bununla ilgili biz bir bilgi veriyoruz. Burası çok kritik. Dolayısıyla portfolyoyu hazırlarken ben bunu neden yapıyorum? Hangi kuruma yönelik yapıyorum? Hedef kitlem yani benim kim? Bunu çok iyi bilmemiz gerekiyor. Eğer biz bir okula gönderiyorsak bu portfolyoyu, orada bizden beklenen şeyleri iyi anlamamız gerek. Belki biraz daha yaratıcılığımızı ön plana çıkartmamız, belki biraz daha gelişimimizi göstermemiz isteniyor olabilir. Bu yüzden bu aklınızda bulunsun. Buna yönelik bilgiler vermeye çalışın.
Ya da eğer biz bir grafik tasarımcıysak, bir mimarsak o zaman belki bizim biraz daha tasarımsal yeteneklerimizi görmek isteyebilirler. Dolayısıyla sadece portfolyoya koyduğumuz işlerin tasarım değeri değil, belki portfolyonun kendisi de bir tasarım olabilir. Bu anlamda etkili, çarpıcı bir portfolyo istenebilir. Ne var ki ben bugün biraz daha sanatçı portfolyosu üzerinden konuşacağım. Yani bir sergi, galeri, müze ile muhatap oluyorsak nasıl bir portfolyo göndermeliyiz? Bunu konuşacağız. En kilit şeylerden biri portfolyo denince hemen böyle bütün işleri koyayım, işte her şeyi görsünler. Hayır, bu yapılan en büyük hatalardan biri. İdeal olan ortalama 10-12 iş koymak. Bence toplamda işleriniz dahil olmak üzere ve diğer sayfalar dahil olmak üzere 15 sayfayı geçmeyin. Hatta 15 bile çok. Bazı kurumlar zaten size söylerler 10 sayfalık, 12 sayfalık portfolyo istiyoruz diye. Ya da sizi dosya boyutuyla sınırlarlar. İşte 10 MB olsun, maksimum 1 GB'a kadar yükleyin gibi. Orada sayfa sayısını az tutmak ve olabildiğince net olmak çok önemli. Eğer multidisipliner bir sanatçıysanız portfolyonuzu bölümlere ayırabilirsiniz. Birinci kısım performanslarınızla, ikinci kısım fotoğraf işlerinizle ilgili olabilir. Ama dediğim gibi yine de burada olabildiğince portfolyonuzu kısa, net ve direkt olarak kurgulayın. Bu önemli. Peki dijital formatta eğer bir portfolyo yapmaya karar verdiysek ne yapmalıyız, nasıl yapmalıyız ve nelere dikkat etmeliyiz? Bu videoda uzun uzun dijital bir portfolyo nasıl yapılır anlatmayacağım. Aslında demek istediğim şu: bir artist web sitesi nasıl yapılır bunu burada anlatmayacağım. O başka bir videonun konusu olabilir. Eğer isterseniz lütfen yorumlara yazın. Ancak şunu söyleyebilirim. İster Behance gibi bir platform olsun, ister Wix gibi, WordPress gibi online hazır şablonların olduğu web sitelerini kullanmayı tercih edin. Mutlaka ilk yapmanız gereken şey fotoğraf kalitesi. İşlerinizin kaliteli fotoğraflarını mutlaka yükleyin buraya. Tabii ki şu da var, yani bugün zaten kullandığımız cep telefonları bile bence çok yeterli. Doğru bir ışıkta, iyi bir ışıkta, olabildiğince orijinale yakın renklerle eğer fotoğraf çekebiliyorsanız koyacağınız herhangi bir platform için çok yeterli olacaktır. Bir başka dikkat etmeniz gereken ya da daha doğrusu karar vermeniz gereken şey şu olabilir. Ben ne tarzda yükleyeceğim fotoğraflarımı? Burada 3 farklı stil var. Birincisi, direkt fotoğrafı keserek koyabilirsiniz. Bu örnekte gördüğünüz gibi direkt fotoğrafınızı çektikten sonra kenarlarından kesip web sitenize yükleyebilirsiniz. İkinci yöntemde ise işinizi bir zeminin üzerine ya da bir duvarın üzerine çekip koyabilirsiniz. Bu örnekte gördüğünüz gibi böylece işinizi biraz daha geniş bir açıdan aslında göstermiş olursunuz. Üçüncü yöntemde ise eğer işleriniz daha önce sergilendiyse orada çekilmiş fotoğrafları, yani sergi mekanında çekilmiş fotoğraflarını koyabilirsiniz web sitenize.
Ancak burada önemli olan web sitenize fotoğraf yüklerken tüm fotoğraf stillerinin aynı olması. Burada yapmamanız gereken çok önemli bir şey var. Sakın ha sakın mock-up koymayın. Özellikle yeni başlayan sanatçılarda bunu bazen görebiliyoruz. Bu gerçekten yapabileceğiniz en büyük hatalardan biri olabilir. Çünkü sizin işinizin nerede nasıl göründüğüyle ilgilenmiyor kimse. Sizin işinizle ilgileniyor. O yüzden böyle çok güzel, çok şık mock-up'lar, evet biliyorum güzel gözüküyorlar. Genelde galerilerin tercih etmediği bir şey. Dolayısıyla lütfen fotoğraflarınızı bir de mock-up'layıp saatlerce zaman harcamayın. Emin olun işleriniz mock-up'sız çok daha güzel. Biz günün sonunda sizin işinizi görmek istiyoruz. Mock-up'lı versiyonları değil. Bir başka önemli konu, özellikle yeni sanatçılar bu hataya çok düşüyorlar. Ellerindeki bütün işleri koyuyorlar web sitelerine. Bu tercih edilmeyen bir şey. Yanlış demeyeceğim ama tercih edilmeyen bir şey. Özellikle sizin çok güvendiğiniz 10-15 tane işinizi koymanız çok yeterli. Elbette işleri seçtikten sonra da işin ismini yazıyoruz, sonra işin tekniğini, ardından ölçülerini ve son olarak da işin yapıldığı tarihi yazıyoruz. Böylece bir işle ilgili vermemiz gereken temel bilgileri vermiş oluyoruz. Peki ama ben işlerimi neye göre sıralayacağım? Burada yine farklı stiller var. Mesela bu örnekte gördüğünüz gibi işlerinizi yıllara göre sıralayabilirsiniz. Böylece hangi yıl hangi işleri yaptığınızı direkt görebiliyor oluruz. Eğer çok yönlü bir sanatçıysanız bu örnekte gördüğünüz gibi çalıştığınız disiplinlere göre de ayırabilirsiniz web sitenizi. Örneğin resimlerim ayrı olabilir, performanslar, fotoğraflar gibi artık hangi alanlarda çalışıyorsanız farklı sayfalarda bu alanlara ait, bu disiplinlere ait işlerinizi sergileyebilirsiniz. Üçüncü bir seçenekte proje bazlı çalışan bir sanatçıysanız ya da seriler üreten bir sanatçıysanız yaptığınız serinin ya da projenin adıyla yine web sitesinde ayırabilirsiniz işlerinizi. Böylece direkt web sitenize girdiğinizde projenin ismiyle sizin işlerinizi bulabiliyor oluruz. İkinci tür portfolyo ise baskı alınabilir türde veya PDF, Word gibi formatlarda gönderilebilir aslında portfolyolar. Burada en önemli şeylerden birisi kapak mevzusu. İlk akla gelen soru kapak nasıl olmalı? Gerçekten kapak önemli bir konu. Çünkü ilk gördükleri şey aslında kişilerin kapak oluyor. Dolayısıyla oradan daha bir fikre sahip oluyorlar. Burada şunu söyleyebilirim. Her zaman sade olmak, net olmak aslında büyük bir avantaj getiriyor ama eğer okul başvurularında kullanacaksanız bu portfolyoyu bence biraz risk alıp yaratıcılığınızı göstermelisiniz ya da biraz daha gelişiminizle, sanat pratiğinizle ilgili ipucu veriyor olmanız gerekiyor daha kapaktan. Çünkü okullarda sizin aslında ne yaptığınız değil de biraz potansiyelinizle de ilgileniyorlar. Dolayısıyla bunu kapaktan yansıtmak Nasıl bir dünyanız olduğunu oradan ipucuyla başlayarak yavaş yavaş içeri sayfalara baktıkça gösterebiliyor olmak bence önemli. İşlerinizden birini direkt kapağa koymak Amerika ve Avrupa'da çok tercih edilen ve sevilen bir yöntem değil. Bu yüzden bunu önermem. Peki etkileyici bir kapak tasarımında neler yer alır? Tasarımı bir kenara bırakıyorum. Adınız soyadınız kesinlikle yazmalı. Yurt dışında genelde adres ve iletişim bilgileri de yazıyor kapakta. Ama buna içeride de yer verebilirsiniz. O yüzden olmazsa olmaz demeyeceğim. Sadece kapağa yazıldığını da bilin. Yani bazı ülkelerde bu kapağa da yazılabiliyor. Peki kapağı çevirdik. İlk karşımıza ne çıkacak? Elbette sanatçının biyografisi. Burada biyografi derken uzun uzun anlattığınız bir hayat hikayesinden bahsetmiyorum. Burayı olabildiğince kısa tutun. Sanatçı biyografisinde genelde gördüğümüz olmazsa olmaz bilgi doğduğunuz yıl, nerede doğduğunuz ve sanat pratiğinizi şu an nerede yapıyorsunuz. Bunlar mutlaka yer alır. Onun dışında kısa bir CV gibi düşünebilirsiniz. Yine sanatçı CV'si yazmak ayrı bir video konusu. Dolayısıyla isterseniz onun için ayrı bir videoda konuşabiliriz. Kariyerinizdeki önemli anları yine burada belirtebilirsiniz. Mesela katıldığınız sergiler varsa ya da bulunduğunuz bir proje varsa bunlardan yine burada bahsedebilirsiniz. Eğer yeni, gerçekten hiç daha önce bir deneyiminiz yoksa, sergi deneyimi, proje deneyimi, o zaman burada geleceğe dair motivasyonunuzdan bahsedebilirsiniz. Ne gibi işler yapmak istediğinizden, hangi alanlarda çalışmak istediğinizden bahsedebilirsiniz. İkinci sayfa Artist Statement denen sanatçı beyanı sayfası. Burada da aslında sanatınızın felsefesinden bahsedebilirsiniz. Hangi temaları işliyorsunuz, nelere anlam yüklüyorsunuz, bunlar yer alır. Kendinizi sanatsal olarak nasıl ifade ediyorsunuz ve biz izleyicilere siz neyi aktarmaya çalışıyorsunuz? Bunlar mutlaka burada cevaplanması gereken sorular. Özellikle böyle maddelemek gerekirse çalışmalarınızın konusu ne? Bir kere bunu kesinlikle yazın. Hangi teknikleri, hangi materyalleri kullanarak bunları yapıyorsunuz? Pratiğiniz nasıl gelişti? Size ilham olan şeyler ne oldu? Bunu da mutlaka belirtin. Bu bazen bir tema olur, bazen bir toplumsal olay olur, bazen kendi kişisel yaşamınız olabilir. Kimi zaman kullandığınız bir renk olabilir. Her neyse mutlaka belirtin bunu. Portfolyonuzun üçüncü kısmı ise yaptığınız çalışmalar olacak. Burada gerçekten güvendiğiniz, arkasında durabileceğiniz en iyi 10 çalışmanızı koyun. Özellikle basılı işlerde çok kalabalık portfolyolar genelde negatif etki yaratıyor. Dolayısıyla dediğim gibi burada gerçekten 10-12 işinizi seçin ve sadece onları koyun. Sonra da gerekli bilgileri vermek çok yeterli. Gerekli bilgiler dediğim ne? Bunlar olmazsa olmaz. Az önce dijital portfolyoda da bahsetmiştim. Projenizin ismi mutlaka yazmalı. Projenizin ölçüleri mutlaka yine yazması gereken bilgiler arasında.
Aynı zamanda kullandığınız teknik ve materyaller mutlaka yazmalı ve son olarak da bu projeyi ne zaman, yani bu işi ne zaman ürettiğiniz, üretim yılı, tarihi mutlaka yazmalı. Genel olarak bir portfolyonun omurgası aslında tam olarak bu kadar. Son sayfada da yine iletişim bilgilerinizi yazabilirsiniz. Genelde portfolyo yaparken bu tuzağa çok düşüyoruz. İşte aman şöyle güzel olsun, aman böyle süslü, aman böyle tasarım. En önemli şeyi bilgi vermeyi unutuyoruz. Dolayısıyla şunu tekrarlamak istiyorum. Bu bir bilgi dosyasıdır arkadaşlar. Siz karşınızdaki kişiye tabii ki şovunuzu yapın, tabii ki gösterin ama önemli olan portfolyo tasarımınızdan çok o portfolyonun içine ne koyduğunuz. Yani ben buraya baktığımda aa demeliyim, evet ya bu kişinin işi çok güzel. Portfolyoyu nasıl tasarladığı, oradaki yazı karakteri, işte kullandığı görseller falan, bunlar ikinci planda olan şeyler. Bir başka söylemem gereken şey, portfolyonuzu mutlaka güncelleyin. Genelde portfolyoda maksimum 5 yıl kadar geriye gidin deniyor. Yani toparlayacak olursak, şimdi dijital mi yapalım, baskı PDF mi yapalım derseniz göndereceğiniz yere göre değişir nasıl yapacağınız. Ama benim tavsiyem, eğer genç bir sanatçıysanız veya profesyonel sanatçı olacaksanız ücretli ya da ücretsiz hiç fark etmez, mutlaka bir web siteniz olsun. İkinci seçenek olarak kurumlara gönderirken eğer spesifik bir başvuru istemiyorlarsa, eğer spesifik bir konu üzerine portfolyo istemiyorlarsa kendi yaptığınız bu sizi tanıtan genel portfolyoyu gönderebilirsiniz. İle ilgili benim diyeceklerim bu kadar. Umarım bu video yararlı olmuştur. Eğer sorularınız varsa lütfen yorumlara yazın veya bana ulaşıp mail atın. Oradan da size portfolyonuzla ilgili yardımcı olmak isterim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize ve sevdiklerinize iyi davranın. Hoşça kalın.